Dolandırıcılık diye Thodex'ten bahsediyoruz, konuşuyoruz da bir başka mesele daha var. Sosyal medyada fotoğraflar, videolar altında görüyorsunuzdur muhakkak. İşte uzaktan çalışıp bu pandemi sürecinde ailenize destek olmak ister misiniz? Kısa sürede çok paralar kazandım. Böylesi paylaşımlar, evden yapılabilecek işlerden bahsediliyor. Ama aman dikkat, dolandırılabilirsiniz. Hemen söz muhabirimiz Melis Bakangöz'e verelim.
Dolandırıcılar her gün yeni bir yöntemle karşımıza çıkıyor. Son yöntemleri de bir iş uygulaması üzerinden insanların hayalleriyle oynamak aslında. Ben şimdi hemen detaylar nedir diye sözü iş uygulamasının kurucu ortağı Mert Yıldız'a vermek istiyorum. Efendim, dolandırıcılar bu kez nasıl karşımıza çıktı?
Bu ilk defa gördüğümüz bir metod aslında. İnsanları kandırarak para toplamaya çalışıyorlar. Yaptıkları şey çok basit. Bir ilan çıkıyorlar. Son derece gerçekçi bir ilan çıkıyorlar. Ve diyorlar ki biz sizi para paketlemek için malzeme göndereceğiz. Sağlık malzemesi, işte şu anda çok revaçta olan maskesi, terliği vesaire size göndereceğiz. Sizden tek isteğimiz 7 lira göndermeniz kargo masrafı için. İnsanlar da buna maalesef kanıyorlar ve gönderiyorlar. Malum şu anda insanların ihtiyacı çok, işe çok ihtiyacı var. Ve özellikle ek iş olarak evde yapabileceğiniz bir iş olduğu için çok cazip geliyor. Ve 7 lira da nedir ki deyip parayı gönderiyorlar. Daha sonra
Yani bize maske gönderecekler, biz maskeleri yapacağız, karşılığında para verecekler ama onun öncesinde bize bir 7 lira talepleri oluyor, öyle mi?
Aynen öyle. Kargo masrafı diyorlar buna. 7 lira gönderin diyorlar. Ve maalesef işte çok cazip bir teklif olduğu için aslında insanlar da bu 7 lirayı gönderiyor. Daha sonra bu şirkete hiçbir şekilde ulaşamıyorlar. Normalde bizim sistem üzerinden bir mesajlaşma dönse biz bunu çok erken yakalardık. Fakat bu yani dolandırıcılar akıllı bir şekilde yaptıkları için başka platformlara çekiyorlar ve o platformlardan mesajlaşıyorlar. Bize ilk bir kullanıcımız şikayet ettiği zaman incelemeye aldık ve direkt şirketi tabii ki de sistemden attık. Daha sonra fark ettik ki çok cazip bir teklif olduğu için 2 saat içinde yüzlerce başvuru gelmiş bu tür ilana. Ve bu yüzden dedik bu konuda bir farkındalık yaratmamız lazım. Yani bizim bu sistemden atmamızla yetmeyecek çünkü biz tek değiliz. Başka birçok ilan platformunda yine aynı şeyi yaptılar. Sosyal medya üzerinden yapıyorlar. Bu yüzden insanları uyarmak babında bir farkındalık yaratmak istedik.
Yani bir kişiden 7 lira alıyor, 2 saatte 200 kişiden fazla aslında ilana başvuru olduysa 7 liradan yüzlerce lira kazanmış olabilir, değil mi?
Tabii ki yani burada baktığınız zaman biz toplam 4 gün açık kalmış bu ilan maalesef. Biz 700'ye yakın başvuru gördük. Tabii bunların hepsi göndermiyor. Ama önemli olan başka platformlarda da var. Oradan da aynı şeyi yapıyorlar. Biz kullanıcılarımıza defalarca altını çizerek söylemeye çalıştık ama ben buradan da bir duyuru yapmak istiyorum. Lütfen eğer herhangi bir platformda sizden para talep eden bir şirket varsa işe başlamadan Mutlaka o ilanı nerede gördüyseniz bildirin. Biz her zaman ulaşabiliriz ve biz şirketle ilgili gereğini yaparız.
Peki siz aslında iş arayanlarla iş sahiplerini birleştiren bir platform kurdunuz. Ancak kötü niyetli insanlar bunu kötüye kullandılar. Ne söylemek istersiniz?
Yani keşke diyoruz ki gerçekten insanların niyetlerini görebilsek ama maalesef göremiyoruz. Biz burada her zaman en büyük önceliğimiz güvenilirlik oldu. Yani biz güvene aracılık ediyoruz. Şirketlerle adayları buluşturarak aradaki güven köprüsünü biz kurmuş oluyoruz. Biz her şirkette konuşuruz. Sistemimizde ilan açan her şirket mutlaka aranır bizim tarafımızdan. İlk başlarda dedik ki bunu ücretli yapmak zorundayız. Çünkü öbür türlü insanlar bedava olduğu zaman çok fazla dolandırıcılık, kötü niyet oluyor. Fakat bu bile yetmiyor. Yani dolandırıcılar bile artık para verip yapmaya çalışıyorlar. Keşke bunlara kafa yoracağımıza gerçekten ekonomimizi ayağa kaldırıp daha iyi işler yapmaya kafa yorsak.
Son olarak ne tavsiye edersiniz insanlara? Çünkü internetten dolandırıcılık son dönemde özellikle çok gündemde.
Yani mutlaka hangi platform olursa olsun sizden bir ücret talebi varsa önce bunun bir altını araştırmanız gerekiyor. Yani ücret göndermeden önce onu nerede duyduysanız mutlaka o platforma ulaşın. Biz her zaman dediğim gibi ulaşılabiliriz. Bir internette araştırma yaptığınız zaman direkt telefonumuza ulaşabilirsiniz ve ciddiye alırız. Hiçbir zaman hiçbir kullanıcımızı geri çevirmeyiz. Ya umarım öyle diğer platformlar da böyledir. Son olarak SMS veya mesajlaşma platformları üzerinden gelenleri lütfen ortak bir şey olmayacağı için ciddiye almayın. Yani orası çok çok önemli.
Çok teşekkür ediyoruz. Mert Bey yayın konuğumuzdu ve bu dolandırıcıların yeni yöntemini bizlerle paylaştı. Özellikle internet üzerinden son dönemde çok fazla bu dolandırıcılık hikayelerinin farklı farklı hikayeler karşımıza çıkıyor diyelim. Sözü tekrar size stüdyoya bırakalım.
Melis Bakan Gözel'e teşekkür edelim. Biraz şöyle yarına da gelin odaklanalım. Yarın 23